Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz yapım ve pişmesi sadece 20 dakika sürecek çok pratik bir pizza. Hazır tost ekmeğinin üzerine koyduğumuz pizza malzemeleriyle hazırlayacağımız bir tarif olacak. İlk önce tost ekmeklerimizin üzerine süreceğimiz sosumuzu hazırlayalım. Bunun için bir yemek kaşığı salçayı, daha sonra bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pul biber. Bunun üzerine bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay bardağı suyu kabımızın içerisine alıp karıştırıyoruz. Daha sonra üzeri için derin bir kaba 4-5 adet sosis, 4 yemek kaşığı çekirdeği çıkartılmış zeytin, 2 adet çarliston biber, 2 adet doğranmış domates, 4-5 yemek kaşığı haşlanmış mısır ve son olarak bir su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri. Şimdi bunları karıştırıyoruz. 9 adet tost ekmeğini fırın tepsisinin içerisine dizelim ve üzerlerine hazırladığımız sostan sürelim. Her yerine gelecek şekilde. Daha sonra hazırladığımız pizza malzemelerini tost ekmeğimizin üzerine yaydıralım.
Hazırladığımız tost ekmeği pizzalarını önceden ısıtılmış ve 180 dereceye ayarlanmış fırında yaklaşık 10-15 dakika pişirelim. İster sabah kahvaltılarında, isterseniz çay saatlerinde yapıp tüketebileceğiniz pratik tost ekmeği pizzalarımız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Diğer tarifler için kanalımıza abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.